Efendim herkese merhabalar. Ben Emre Saygan. Hepsinden Var YouTube kanalıma, Çınar Bey videoma hoş geldiniz. Dostlar şimdi Turgut Özal Bulvarı'nda Ramazanoğlu Camii'nin hemen yan tarafında yeni daha çiçeği burnunda bir mekan burası. Yani öyle bir işletme düşünün ki fiyatları hem makul olacak hem de yediğiniz her şey böyle mükemmel lezzetli olacak. Yani o lezzeti sanata dönüştüren bir işletme olmuş burası. on numara Adana kebabı var, on numara ciğeri var, on numara lahmacun ve pide çeşitleri var. Detaylar nerede? Videoda. Buyurun efendim. Bayram Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız abim, iyi misiniz inşallah?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Sizleri gördük, daha iyi oldu.
Allah razı olsun. Bayram Ustam ben neredeyim şimdi? Biz neredeyiz? Burası neresi?
Çınar Bey, Turgut Özal'da Çınar Bey'deyiz.
Heh. Çınar Bey'deyiz.
Lezzetin, kebabın en güzel olduğu yerdesiniz.
Aynen öyle. Hiç şüphem yok. Şimdi denemeye de geldik.
Teşekkür. Evet.
Burada ne çeşit ürünlerimiz var? Bize ne hazırlıyorsun şimdi?
Kuzu etimizden kuzu kuşbaşımız var.
Tamam.
Kıymamız var. Kaburgamız var kemiksiz.
Evet.
Ciğerimiz var, kuzu ciğerimiz, özellikle kuzu ciğerimiz. Hakiki kuzu.
Oo. O zaman tamam, şimdi ne yapalım biliyor musun?
Yemenizi tavsiye ederim. Evet.
Bize bu normalde bir porsiyon anladığım kadarıyla.
Evet, bir porsiyon kuşbaşı.
Şöyle kuşbaşını tek şiş atalım.
Tamam, olur.
Olur mu? Ciğerin de tadına bakalım.
Tabii efendim.
Şöyle bir ciğerini de yiyeyim. Madem öyle.
Tabii, tabii.
Bir Adana, bir kuşbaşı, bir tane de ciğer ama böyle tadımlık olsun.
Evet.
Şimdi bu arada Ramazanoğlu Camii'nin hemen yanındayız.
Hemen karşısındayız, evet.
Turgut Özal Bulvarı'ndayız. Of.
Kuzu ciğerimiz lokma.
Cigere gel, cigere gel. Allah Allah.
Adana'nın vazgeçilmez tek tutkusu ciğerdir.
Vah vah.
Adana insanlarımızın.
Aynen öyle.
Yani sabahın körüne kalkıp gitmelerine gerek yok. Buraya gelin, Çınar Bey'e gelin.
Şimdi tam da bunun üstüne ustam şunu sorayım o zaman.
Evet.
Kaçla kaç arası hizmet veriyorsunuz?
Sabah saat dokuzdan akşam on bire kadar, gerekirse müşterimizin on ikiye kadar da ağırlıyoruz.
Çok güzel.
Saat on ikiye kadar da ağırlıyoruz.
Haftanın her günü açık mısın?
Açız, yedi yirmi dört açız. İnşallah ileride daha farklı olacak.
Süper. Süper inşallah.
En kısa zamanda.
O zaman şöyle, normalde porsiyonda kaç şey var, şişim var?
sekiz şişimiz var.
Tamam, dört şiş atalım o zaman.
Tamam, şöyle.
Yarım yarım hepsinin tadına bakalım.
Tamam.
Bugün hepsinin tadına bakalım.
Kuzu deryası.
Of. Vallahi billahi çok güzel görünüyor ha.
Kuzu.
Çok güzel görünüyor. Şimdi onu terbiye ediyorsun orada anladığım kadarıyla. Baharatlığını orada.
Hafif terledikten sonra terbiyeliyorum.
Heh. Süper.
Şimdi bazı müşterilerimiz var. Bazı müşterilerimiz terbiyesiz istiyor. Sonradan baharat atılıyor. Biz müşterilerimizin damak zevkine, tadına göre gidiyoruz.
Şimdi şark usulü de yapıyorsun. Normalde yapıyorsun o zaman.
Tabii tabii, aynen, aynen.
Buradan anladığım bu.
Aynen.
Oo, kebabın da güzel duruyor ha.
El kıymamız, kuzu etinden kaburgamız sırf.
Kıyma. Evet, şimdi seklem alıyorsun sen zaten.
Evet.
Seklem alıyorsun.
Kendimiz temizliyoruz.
Kendin temizliyorsun.
Evet.
Sinirini alıyorsun.
Sinirini alıyoruz.
Süper.
İyicene temizliyoruz.
Kaç gramdır bura ortalama?
Burası yüz elli gram.
yüz elli gram.
Evet, yüz elli gram.
Ee, Dürümlük ya da servislik değişmiyor değil mi?
yüz gram e, dürümlük yüz gram, servislik yüz elli gram.
Heh. Heh. Süper, tamam.
Değişiyor. Aradaki fark değişiyor.
Oo, bak bak, lokum bunlara, lokum. O zaman bak hele sen ne yapmışsın burada?
Evet.
Eti lezzete, sanata dönüştürmüşsün ya.
Mecburuz.
Değil mi?
Müşterilerimizin memnuniyeti bizim mutluluğumuzdur.
Süpersin.
Evet.
Lezzeti sanata dönüştürmüşsün ustacım burada.
Aynen.
Dışarıda da şey görüyorum ha, çiğ köfte falan da var herhalde.
İnşallah en kısa var, çiğ köftemiz var, en kısa zamanda ona da inşallah başlayacağız Allah izin verirse.
Heh. Oh bak süper oldu, süper. Şimdi ciğerimizi hemen koymadın çünkü ciğer çabuk pişer.
Yok. Tabi.
Alasulu yapıyorsun ciğeri.
Aynen sulu. Ta ki bizim müşterilerimiz bize iyi pişsin demeyene kadar bize şey yapmıyoruz.
Heh, elinin ayarı normalde alasulu.
Aynen. Aynen. Aynen.
Süpersin ustacım. Şimdi kaburga mı burada bu ette? Yok yok, şunu soracağım. Ee, kıymanda, ha, kıymanda ağırlıklı kaburga mı kullanıyorsun?
Kaburga etimiz. Ah, kaburga ağırlığı, el kıymamız.
Gayet de güzel görünüyor. Kapya var az bir şey.
Kapya biberimiz, kuyruk yağımız, tuzumuz.
Kuyruk yağı giriyor musun? Heh.
İsteğe göre de acılı yapıyoruz.
Standart, standart Adana kebabını.
Standart saf.
Evet.
Vazgeçilmez tek tutkusu.
Zaten biliyorsun ticaret odasındaki patenti de bu ustacım.
Aynen. Aynen.
Patenti de bu. Eline koluna sağlık.
Hepimize.
Bak orada şimdi etimiz böyle akmaya başladı ha. Akmaya başladı. Öf. Akıllara zarar. Şimdi ustacım, e, çocuk parkı da var İçeride.
Evet. Var, çok parkımız var, ailelerini bekleriz, çocukların dinlenme yeri de var.
Heh.
Her türlü oynama, mutlu olma.
Aynen öyle. Vatandaş yemeğini yerken gelecek çocuğu içeride oynayacak.
Da, otopark sorunumuz yok. Otopark sorunumuz yok.
Aynen öyle. Ya cuma namazına gel şuraya.
Sıkıntı yok.
Ondan sonra çıkışta, ondan sonra gel burada ciğerini ye, etini ye, kebabını ye.
Tabi, aynen. Aynen. Aynen.
Adana'mızın olmazsa olmazı zaten bunlar.
Lokum kuzu deryası.
Hakikaten ha, çok güzel görünüyor. Şimdi dana ciğeri girmiyor değil mi buraya?
Yok abi, bizim olmaz dana ciğerimizde hayatta.
Da dana eti giriyor mu buraya, dana eti?
Dana etini sokmayız biz buraya. Ette olsun, ciğerde olsun.
Değil mi?
Herhangi bir şeyde o dana ciğerimiz yok bizde.
İşte süper.
Yani.
Ama ben şimdi senin elinin lezzetine çok güveniyorum.
Teşekkür ederim.
Kaç yıldır bu işteyiz?
yirmi sekizinci seneme giriyorum.
yirmi sekizinci sene.
Tabladan yetişmeyim.
Ha, o pazar tablası.
Pazar tablasından yetişmeyim. Evet.
Ustam sen bu işi biliyorsun bak. Ağlamaya başladı et ha.
Ağlayacak.
Et ağlamaya başladı.
Kendi kendine zaten belli ettirir.
Değil mi? Böyle gözyaşları. Bak bak, Allah Allah.
Kuzu şişimiz.
Güzelliğe bak ya. Şimdi bütün kebap çeşitlerinden var dedin.
Evet.
Sektem alıyorum dedin.
Evet.
Sinirini kendim ayıklıyorum dedin.
Aynen. Hatta burada.
On numara.
Etlerimiz burada, sinirlerimiz.
He gördüm bak, ust, ustam da burada temizliyor.
Gösterin isterseniz. Buyurun.
Bak sinirini.
Sinirlerimiz burada.
Heh.
Yumurta, ayna. Lokumlar orada.
Lokumlar orada.
Kendinden yağlısı, el kıymamız.
Hepsini ustam sana da kolay gelsin. Eline sağlık.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Hepsini ayarlıyorsun.
Evet.
Adana'mızın pidesi zaten olmazsa olmazımız.
Adana vazgeçilmez.
Ee, heh.
Kebabı güzelleştiren pidedir.
Değil mi?
Özelliği o. Ustam, fırıncı ustam.
Fırat Ustam.
Fırat Ustam da burada.
Evet.
Evet.
Eline sağlık ustam.
Çok güzel bir şekilde kebabı yediren ekmeğimizdir.
Peki lahmacun falan var mı burada?
Evet var.
Heh, lahmacun çeşitlerimiz de var.
Antep lahmacunu, kuşbaşı kaşarlı karışık pidemiz.
Oo, hepsi onları da yapıyorsunuz.
Adana lahmacunumuz, evet.
Bak hele göz göz olmaya başladı ha.
Evet.
Of. Yağlar akıyor işte, bak bak bak.
Bunun özelliği kendinden yağının akması.
Allah Allah. Allah Allah. Peki şimdi o zaman burada pide çeşitleri de her zaman var mı ustacığım?
Şerbet. Evet, her zaman var.
Pide çeşitleri de her zaman var.
Var.
Of. Allah Allah. Heh, şimdi baharatımızı atacaksın.
Şimdi baharatına geldik. Şöyle.
Allah Allah. Bak. Ustam sen bu işi biliyorsun ya. Sen bu işi biliyorsun.
Kimyonumuz vazgeçilmez.
Tabii ki, tabii ki.
Ciğerimizin vazgeçilmez tek tutkusu.
Allah Allah. on numara beş yıldız.
Hafiften de yağımız.
Tam şark usulü yapıyorsun aslında böyle.
Aynen.
Öf, yıkadım böyle mis gibi. Şimdi heh.
Kendini bulacak. Ondan sonra ateş, ateş beni çağırıyor diyecek.
Allah Allah. Olay tam da budur ustacım. Of ustam galiba hazır değil mi?
Evet, siz, beklenen sizlersiniz.
Aynen öyle. Haydi o zaman çekelim.
Müşterilerimiz.
Haydi çekelim şimdi etlerimizi.
Evet. Şişlerimizi biz çekmiyoruz. Şişte bırakıyoruz. Müşteri, müşterilerimiz demeyene kadar biz çekmiyoruz.
He, müşteri. Tamam, süper.
Adana'nın tek özelliği bu. Şiş.
Allah Allah. Şu güzelliğe bak ya. Gel ustam gel.
Geliyorum.
Gel ustam gel.
Çıtır çıtır.
Halen pişiyor ya. Bak göz göz oldu.
Çıtır.
Bu, bu orijinal Adana kebabı olduğunu ifade ediyor işte bize bak. Of. Eline koluna sağlık ustacığım.
Afiyet olsun efendim. Ha, bu da vazgeçilmez tek tutkumuz domates.
Heh, garnitürümüz de yanında var.
Domatesimiz. Bir değil iki iki.
Allah Allah.
Yetmese üç.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Evet.
Geldik en cafcaflı yere. Dostlar şimdi Çınar Bey'deyiz. Görmüş olduğunuz gibi hemen arkamda zaten Ramazanoğlu Camii var. Sen ayran mı şalgam mı?
Ayran.
Ayran, tamam. <clears throat> Sunumumuz bu şekilde. Bütün Adana'da zaten olmazsa olmazımız bütün salata çeşitlerimizden var. Mükemmel böyle lezzetimiz. Pideyi kendileri yapıyor. Güzel. E, fırınlarının olması çok iyi. Önce kan yapıcı mı vereyim? Hangisinden vereyim?
Kan yapıcı.
Kan yapıcı. Ta her zamanki gibi ciğerle başlıyor. Şöyle oğluma oh kan yapıcıdan iki şiş çekeyim. Soğan salatası. Taze taze salataları da taze taze yaptılar. Zaten Adana'da en büyük etkenlerden biri de salataların taze olması. Al bakalım hadi. Besmeleni çek başla babacığım. Ben de şurada önceden şöyle hemen bir etin tadına bakmak istiyorum.
Hmm.
Hmm.
Güzel değil mi? Ciğer de başarılı. Bence de. Şimdi dostlar, ustamız içeride kebabın Adana Ticaret Odası'nda almış olduğu patentlere göre yaptığını zaten ifade etti. Daha doğrusu anlattığında tam o patente özel, coğrafi işarete özel Adana kıyması yapıyorlar. Hakikaten de lezzeti çok başarılı ve böyle tane tane, bu da iyi. Pişirirken de gördüğünüz göz göz oldu. Çok iyi. Tablacı salatası da var. Olmazsa olmazımız zaten. Pişmiş soğanımız var. Güzel böyle soslu yoğurt getiriyor. Şimdi normalde ciğerleri sekiz şişten oluşuyor. Bilginiz olsun. Ben yarım istediğim için dört şiş geldi. Kuşbaşıları da normalde bunun gibi iki tane şişten oluşuyor. Yaklaşık iki yüz iki yüz yirmi grama yakın kuşbaşında etleri var. Bunu da şöyle bir lokum dediler. Bakalım lokum mu hakikaten? Vay arkadaş be. Hı? Harbi lokum değil mi? Harbi lokummuş ha. Harbi lokum dostlar. Ben gayet başarılı buldum. Şimdi fiyatlarına da gelecek olursak. Adana kebabı serviste yüz elli gram seksen T L. Dürüm olsaydı yüz gram kırk dokuz T L. Ciğer sekiz şiş dediğim gibi seksen beş T L. Kuşbaşı da yaklaşık iki yüz grama denk geliyor. O da seksen beş T L. Bilginiz olsun. Fiyatları da aslında bence makul, değil mi? Hmm. Harika. Abi Adana'yı seviyorum ya. Adana'yı seviyorum. Ha, çiğ köfte de var. Teşekkür ederiz. Gayet başarılı. Ben çok başarılı buldum ta. Kebaptan da yesene bir tane.
Ben bakarım.
Hı?
Bakacağım şimdi kebaba.
Hmm. Elini alabilirsin. Elini al böyle bak. Hı. Al at ağzına.
Çiğ köfte de geldi dostlar. Bilginiz olsun, normalde masaya ikram bu da. Hemen şuradan bunu da bir tadına bakalım. Salatalar zaten taze taze. Çiğ köfteyi de taze taze yapıyorlar.
Acı mı? Çiğ köfte.
Hmm. Acı değil, lezzetli. Acı gelirse ayrandan iç. Oh, ben şimdi şöyle bir combo yapıyorum Tahacığım. Tamam mı? Ciğerden, etten, ondan sonra kuşbaşıdan koydum. Adana kebabından da koydum. O zaman son lokmamız ne yapsın? Takipçilerimiz için gelsin değil mi? Of, bak bak annesi. <laughs> Manyak. Yarasın oğlum. Dostlar sizin için geliyor. Günün sonunda Adana'da hakikaten harika böyle el yapımı, kendi yapımları on numara et istiyorsanız herkesi Çınar Bey'e bekliyorum. Gelin. Fiyatları da makul, gramaj da güzel. O zaman sizler için gelsin. Hmm. Sen videoyu bitirdin herhalde el salladığına göre.
Evet.
Dostlar, mükemmel lezzet. Muhakkak uğrayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın.
Hı hı.